Melahat teyzeciğim, ayva reçeli mi yapıyorsun?
He kızım, yapayım da herkes yesin. Ey gidi ey. Meryem'im ne çok severdi bunu.
Melahat teyze, bir şey soracağım. Meryem teyzenin mi çocuğu olmuyordu?
Evet kızım. Şahin Bey tedavi ettirdi onu. Olacaktı çocukları.
Anladım.
Hayrola kızım? Sinan mı dedi?
Ha yok, Sinan bir şey söylemedi de ben Şahin Bey'le Bahar konuşurken duydum.
Ne duydun kızım?
Şahin Bey'in çocuğu olmuyormuş.
Emin misin kızım?
Eminim.
Şahin böyle bir şeyi nasıl yapar? Ben gideceğim.
Dur Melahat. Ben gider sorarım işin aslı nedir?
Ben de geleceğim.
Sen kal Melahat.
Enver.
Otur Melahat.
Dede ben de geliyorum.
Hadi. Ya bu adam yıllardır Meryem'i tedaviye götürdü hastaneye. Çocuğu olmadı diye. Yaşından ötürü mü acaba?
Yok dede. O zamanlarda da olmuyormuş Şahin abinin çocuğu.
Ama kimsenin bilmesini istememiş.
Sen nereden bildin?
Ben de yeni öğrendim dedi. Irmak söyledi. Sonra Bahar'a sordum.
Bize niye demedin?
Bahar rica etti. Şahin abi iyileşmeden söyleme dedi. Ben de onu üzmek istemedim.
Ya böyle bir şeyi neden gizledin Şahin? Hadi bize demedin.
Meryem'e yazık değil miydi? O kız sana bir evlat verebilmek için yıllarca çırpındı.
Haklısın Enver abi, haklısın. Ben çok büyük bir hata ettim. Söyleyemedim. Utandım. Nasıl olsa tedavi olduğum için geçer gider diye düşündüm.
Meryem'i ne diye taşıdın hastanelere o zaman?
Biliyorsun, çocuğumuz olmuyordu Enver abi. Onu da tedavi ettirirsem kimse benden şüphelenmeyecekti. Bir kez yalan söyledim. Sonra o yalan büyüdü, büyüdü, büyüdü. Bir daha peşimi bırakmadı. Ama yemin ederim ki Meryem'i tehlikeye sokacak hiçbir şey yapmadım. Zararsız haplar veriyordu doktor.
Yaptığın iş değil Şahin.
Çocuğumuz olduğunda ona gerçeği söyleyecektim Enver abi. Enver abi, beni anlayın. Bir erkeğin böyle bir şeyi kabul etmesi çok zor.
Sana hak veririm Şahin. Yaşadıkların çok zor. Ama ne olursa olsun böyle bir yalan söylemek ve bunu yıllarca sürdürmek. Olmadı Şahin. Olmadı. Hadi eyvallah.
Enver abi.
Allah seni affetsin Şahin.